Hiçbir şey bize zarar vermesin diye Tanrı meleklerini bizim etrafımızda göreve gönderecek. Aslanın, kobranın üzerine basıp geçeceksin. Genç aslanı, yılanı çiğneyeceksin. Genç aslan demek çok kuvvetli demek. Çok güçlü, yani gücünün en yüksek seviyede olduğu, esnekliğinin en fazla olduğu ve aslında e, zarar verme yeteneğinin de zirvede olduğu bir zamanı anlatıyor demektir. Ve bunlardan hiçbirisi bize zarar veremeyecek. Siz bu aslan için ya da yılan için hayatınızda ne varsa, sizin için tehdit oluşturabilecek ne varsa onların yerine o sözcükleri koyabilirsiniz. Hiçbirisi size zarar veremeyecek. Çünkü Tanrı sizi seviyor ve kendi kanatları arasında, kendi kolları arasında, kendi sığınağında sizi korumak için çevrelediği kalenin içinde sizinle birlikte yaşamak istiyor.